Liza? Liza? <laughs> Liza, kar yağıyor. Kar! Dokunma, ıslanır elin. Islandı mı eldivenin? Gel gidelim hadi hemen İzoletta'ya. Yerler ıslak. Walter. Walter gel. Liza çağırıyor, gel. Hayır hayır dokunma, elin ıslanır. Liza, elin, eldiven ıslandı. Ama eldiven ıslakken dokunulmaz. Ver çıkartayım eldiveni. Hey, bak ıslatmış eldivenini. Gel hadi gel gidelim. Soğuk soğuk gel. Elin üşür. Soğuk mu? Gel. Hadi gel, üşümeden girelim. Kayma buradan bak. Annenin elini tut gel.
A B O A B A B U O O B A U A B A B O B U A B B A B O B A B A B A B A B A B O B O I O B A B O B A B U B A B B Ch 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 Ch
Elini mi? Elini mi tutayım?
Ch.
Tamam. <laughs> Geliyorum. Tamam Lizoş'um. Mutluyduk değil mi? Ay acıktın mı? Tamam geldim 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 geldim.
Da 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 da
<laughs> Liza. İstiyor musun hala? Şunu alalım.
da
Şunları şöyle kaldıralım. Hı hı. Sana sana matcha vermemi mi istiyorsun şu an sen? Ben mi yanlış anladım? Vereyim mi?
Wow.
O zaman
Wow.
veriyorum.
Yeah.
Şu son pankekimizi de koyalım. Hmm. Ne oldu? Gözüne ne oldu? Gel öpeyim. Gel öpeyim. Ne oluyor senin gözüne ya? Ne yaptım bakacağım şimdi, izleyeceğim. Vereyim mi? Badem sütlü matcha latte. Güzel mi? Vereyim mi? Güzel mi?
Yani.
Ilık ya, o kadar sıcak değil Lizoş'um. Güzel.
Güzel mi? Hayır Lizoş'um. Ya bu matcha latte çok seviyor bu kız ya.
Pa.
Liza matcha. Matcha de. Matcha.
Ma.
Matcha. Dur tavadan bir şey almam lazım bebişim. Bekle. Şunu çevirelim. Sana tabağını hazırlıyorum artık Lizoş.
Six, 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 six. Hop, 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 hop.
Liza za. Liza za. Meyve de koyayım mı üstüne?
Mi.
Ha?
Ko.
Tamam. O zaman minik bir tabak hazırlayayım sana şurada. Bekle. Kendime de hazırlayayım hatta. Heh.
Baka, baka, baka.
Liza.
Baka, baka, baka. Wa, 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 wa. Ma.
Hmm.
Ma.
Hmm. Evet. Lizoş kesiyorum bak. Son rütuşlar. Hmm. Bal koyayım mı?
Ba.
İster misin bal? Koyayım mı?
Ko.
Hmm. Ben de bal koyacağım. Ve gelmedi Lizoş'um, donmuş birazcık. Hmm. Buyurun. Alayım mı? Ay Liza aldım. Hmm. Glutensiz, süt ürünsüz bir pankek.
Bu.
Yaban mersini. Blueberry.
U.
Çilek. Sen söyle, o ne? O ne?
T.
Evet. Hmm. İnanılmaz. Çok hızlı yedim. Biraz yavaş ısıralım. Hmm.
Two. Two. Two.
Hmm.
Two. Two. Sa sa sa. Sa sa.
Sar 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 makarayı, sar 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 makarayı. Şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak.
Mm mm mm. Mm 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 mm. Bu. Four.
Su mu vereyim?
Four.
Ya çok güzel bir şey.
Six.
Pankek.
Five.
Pankek.
Mm.
Evet, pis oldu hep üstün. Sen ye, ben yemeyeceğim daha.
Mm.
<laughs> Nyam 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 nyam. Bir tane de çilek alayım. Bir tane çilek alayım. Nyam nyam ya. Yeter, tamam, sen ye. Ya Liza, aşkım. Hmm. Oh. Muah. Sen Benim canım mısın? Hı? Ha? Yeter. Hı, bitti. Sen ye. Açayım mı?
Aç.
Hmm, açıyoruz bakalım.
Aç.
Evet aç. Hazır mısın?
We're gonna get up some pretend bubble gum. Okay, so get up some pretend bubble gum.
Baba.
What color is yours?
Baba.
Bubblegum.
Mine's pink. Put it in your mouth. And we're gonna chew it. Are you chewing your gum? Okay, now we're gonna blow a
Cindy. Cindy. Ne yapıyorsun orada? Cindy. Kızım. <laughs> Karidesli makarna, glutensiz, somon, salatalık ve mısır. Bugünkü yemeğimiz. Tata. Karlı bir kış akşamı annen sana neler yaptı? <gasps>
Ay.
Spagetti, karidesli spagetti, somon ve mısır salatalık. En sevdiğin şey. Bak bu karides, bu makarna, bu da somon balığı. O mısır. Liza, bunun adı ne?
Bu.
Adı ne?
Ba.
<laughs> Vereyim mi? Balık sonrası en sevdiğimiz şey.
Vereyim mi? Bir çatal daha veriyorum o zaman Lizoş'um. Ah, kocaman geldi Liza. Kocaman. Ay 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 düştü. Ham yap hemen. Ham yap, kirlenmesin elin.
Bu.
Düştü. Masana düştü Liza. Heh, o. Kapı açılıp kapanmak üzere, bakalım nasıl tepki verecek.
Baba! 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 De.
<laughs> Gelecek şimdi.
Da. Baba!
Kapıyı kapattı. Bağır bağır. Bir daha bağır.
Baba! Şu. Şu. Şu.
Sonra giyersin şuzunu.
Liza! Liza! Gel.
<gasps> Hoş geldin aşkım.
Ne haber bebeğim? Oh. E, e.
Şu.
Şu, şu mu bu? Şu mu? Ne haber sevgilim?
Ay, İyiyim aşkım, sen.
İyi mi?
Liza!
Şu!
Liza!
Şu!
Kim geldi?
Şu!
Şu. Şu.
Gel şu mu giydireyim gel. Gel.
Ne
Ne diyor aşkım?
Ayağım. Ne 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 ne. Şu.
Ya şu diyorsun, al o zaman. Go, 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 go.
Go go.
Go, go.
Bu bu. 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 Bu.
Al. Survivor ya.
Anne.
Efendim Lizoş?
Baba.
Evet.
Baba. Baba.
Efendim?
Baba. Go go.
Lego.
Bu. Bu. Bu.
Efendim?
Baba.
Efendim? Efendim canım kızım. Efendim, efendim. Ay no no no.
Anne. Doy.